Evet beyler, düşüncelerinizi alayım.
Abi bu teyze
Yandan yemiş.
<laughs> kafayı yemiş.
Teyzem ekonomi yapıyor abi, görmüyor musun ya?
Yalnız, yalnız teyzenin teyze olduğundan pek emin değilim yani.
Teyze vallahi almış o patenleri.
O tekerleklerle.
Tertemiz, ekonomik, bedava. Otobüse de para vermiyor. Rusya'da ekonomik, Rusya'da ekonomik yaşamak istiyorsan teyzeye örnek al.
Ee, arkaya tak. Oğlum Türkiye'de olsa arkaya takılanlar var diye bağırırlardı bizimkiler.
Kır, Kırşehir galiba abi.
<laughs> Niye, niye Kırşehir oğlum laf atıyorsun adam, yanındaki adama?
Kırşı değil, kırşar.
<laughs> Devam et bakalım abi neler var.
Bakalım daha neyimiz var.
Bu ne abi ya böyle geyik mi?
Abi görünce aklıma Jägermeister geldi ama
Benim boynuzlarım var
Ya ya.
tersten.
imajı vermiş burada biraz.
Ben bence abla kariyerindeki en son noktaya çıkmış. Ben buyum artık, beni çekin diyor. <laughs> Baksanıza abi. Yemediğim boynuz kalmadı.
Boynu. Ablanın altmış yaşı da var ha.
Ve hala gencim. <laughs> Kıyafetlerden.
Kadının altmış yaşı da var abi. elli beş altmış kesim var gibi duruyor.
Halaya benzemiyor oğlum bu.
Vallahi benziyor. Boynuzlu Rus hala.
Bence abi çok şey ifade ediyor bu fotoğraf. Öyle böyle değil, baksana bakışlara bak. Kocasına bir şeyler demek istiyor ama. Devam edelim.
Aman ya.
İşte budur abi ya. İşte budur.
Romantik erkek dediğim budur.
Diyorlar, diyorlar ya.
<laughs> Rus erkekler odundur diyorlar ya.
İşte ha eşinize küçük sürprizler yapın.
Al. Ah, al işte sana.
<laughs> Yalnız a abi Hollandalı yalnız abi.
<laughs> Abi bu nedir böyle ya?
Burada
Baksana.
Bu ne be abi be?
Kerimcan'a kafa tutmaya çalışmış.
Arkada
Evet bence, <laughs> bence de.
vallahi bu ne abi böyle ya?
Kerimcan'a kafa tutmuş burada.
Milli gururumuz Kerimcan'dan sonra.
Vallahi.
<laughs>
Abi o folyo mu acaba o üzerindeki? Ben onu tam anlayamadım.
Vallahi onu ben de seçemedim.
Sanki Pitiroçka'dan alınma folyo gibi o ha böyle.
Sim atmıştı o. Bu arada kediye dikkat ed- ediyor musunuz beyler?
Ha. Aa kedi var öyle orada ha.
Kedi var lan harbiden.
Kedi. Yok abi o kedi değil. Köpek gibi bir şey o ya.
Aa kedi kedi işte oğlum, tutuyor
Kedi
Kedidir abi
kediyi.
mi o?
kedi.
Bak bir elinde kedi, bir elinde de böyle tutmuş böyle hıyar gibi çiçeği.
Kedidir o, kedi.
Görüyor musun?
Ben başka bir şey merak ediyorum. Acaba fotoğrafı kim çekti?
Bence eşidir.
Eşiyse sıkıntı yok abi.
Yalnız adam adamdaki gözlere bakın.
Karısıysa sıkıntı yok yani.
Şöyle çok şuğ bakmış böyle.
Allah var ya abi.
Çok seksi bakıyor.
Vallahi bu ne böyle abi ya.
Bu adam bu işi biliyor.
Rezillik be. Turuncu çoraplarıyla birlikte bile çıkmış oraya. Kırmızı donu.
Renk uyumu iyi ama abi en azından bence.
Aynen turuncu çoraplarıyla çiçeğin çiçeğin rengi evet şeyi altı e, uyumlu.
Bir renk uyumu var yani.
Bir de kurdalesi var tabii güzel.
Siz tabii alışkınsınız artık bu gibi insanlara. Rusya'da yaşadığınıza göre oba işte Rus güzelliği. Tamamıyla natural abi.
Havasına, suyuna, taşına.
Bıyıklı mı? Taşına. <laughs> Yalnız burada burada ağacına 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 kütüğün üstüne oturmuş abla, kütüğü kaybetmiş. Dikkat ediyor musunuz?
Abi yalnız var ya ablanın bir bıyığı var. Yunus Emre'yle yaraşır yani ha, haberin olsun.
Harbi lan.
Benimkine bak benimkiyle yarışmıyor.
Ciddi ciddi.
Yunus Emre'yle yaraşır abi ha. Vallahi diyorum sana yani. Yunus Emre'den fazla yani bıyığı ablanın. Baksana bir. Bu nasıl bir tiptir abi ya.
Aa. Abi şey var Instagram'da bir tane fenomen var. Var böyle tipler diye. Aynı ona benziyor. <laughs>
Bu ne abi ya.
Vallahi billahi.
Nedir abi ya?
seksenlerdeki arabesk şarkıcısı pozu işte kafa var ya.
Şey aklıma geldi. Kol,
Halen bu ise kral benim. <laughs>
şey aklıma geldi. Kolpaçino diyor ya. Bir de benim karıya bak diyor. Kapıdan girer girmez diyor. Dört tane damarım tıkanıyor diyor ya. O karı bence bu karı abi.
Bence de bu kadar abi.
<laughs>
Başka bir şey olamaz yani. Etleri bitli böyle. Şu yumuşacık, sıcak sıcak diyor ya şeyde. Şekerpare filminde. Evet, sıradaki fotoğrafımız gelsin. Ne geliyor? Burada da
Bu kim biliyor musun abi? Ben sana söyleyeyim.
ha.
Bu bizim mangalda Ahmet'le kim uyumuş lan böyle Kaan'ın.
Ka
Kaan sabah bizi uyandırıp nasıl uyuyor? Öyle uyumuyorlar mıydı? Birbirlerine sarılmışlar böyle uyuyorlardı.
Ama onları ben ilk önce uyandırmaya gittiğimde öyle öyle yatmıyorlardı abi.
Ha.
Onlar bilerek öyle yapıyorlar.
Daha mı kötüydü?
Amaçları piçlik onların.
Oğlum bunlar bildiğin Rus keko.
Bu ya sana da dayak yemiş. Bu ne abi böyle ya?
Rusların kekosu. Bakar mısın adamların tiplerine? Saç, saçlar da böyle inceden inceden böyle şey yapılmış.
Vallahi diyorum sana. Standart Rus tıraşı.
Aynen Rus, standart Rus köylüsü tıraşı, yemin ederim.
Yüze baksana yani. Yüzü dövmüşler bu yüzü sanki ha. Yüzünü
Surat
Vodkayı fazla
dövmüşler.
kıpkırmızı.
kaçırdıktan sonra sanki utandırıcı bir soru sormuş gibi kızarmış.
Soldaki evet, soldaki bayağı bir utanmış da sağdaki yani hiç.
Soldaki istemiyor gibi abi bence bu fotoğrafı.
Evet. <laughs>
Hafiften böyle bir...
Soldaki biraz böyle uzaktan şey yapıyor böyle hani.
Bu gece olmaz, başım ağrıyor.
Aynen hani.
Sağdaki verici.
Sağdaki Lubunya alıcı verici.
<laughs> Her türlü verir.
<laughs>
Evet arkadaşlar, Yekaterinburg'dan, Rusya'dan herkese merhabalar. Bu
Lubunya.
Lubinya serimiz başladı. <laughs> Türk öğrenci arkadaşlarımız Mehmet.
Merhabalar.
Merhabalar, benim adım Mehmet.
Merhabalar ben Mehmet.
<laughs> Yunus Emre. Ve Gassan. Rusya'da Gassan diyorlar da Hasan o yüzden. Neyse devam edelim makaraya kukaraya. Kendileri üniversite okuyor da burada. Ya okumaya çalışıyorlar.
Beni niye tanıtmıyorsun abi, ben piç miyim ya?
Ha, <laughs> Aziz doksan bir yanımızda. <laughs> Ha, bunların başkanı İmam, İmam ne var da? <laughs> Hoca ne varsa öğrenciler onu yapar işte. Görüyorsunuz öğrencileri.
İmam osursa cemaat sıçar.
<laughs> Ben de söyleyebilirdim bunu Yunus Emre. Evet, sıradaki fotoğrafımız ne gelecek ben de bilmiyorum tam olarak. Aa, çok seksi. Çok seksi.
Ka- Abi yaş tahmini alalım.
Bir video öncesi sanki bir hazırlık gibi bu.
altmış beş falan yaşında var.
Hangi video o? <laughs> Matur video mu? Oğlum.
altmış beş yaşında var evet ablamız.
Ben şeyi merak ettim. Ablanın ağzındaki üzüm Türk üzümü mü?
Vallahi
Şof Hasan üzümü.
Ya,
üzümü almış. O şeyin üzerine durma mantığı ne? Ayağını, ayağını şeye koymuş ocağın üzerine.
yalnız lavabo, lavabo ve bulaşık şeyi e, tutucusu yakıyor ortalığı abi.
Abi Sovyetler zamanından kalma zaten sistem belli baksana.
Yalnız fotoğraf bizim çağımızdan aslında. Sovyetler <laughs> kaç sene önce yıkıldı. Baksanız abi.
Yalnız abla erkek gibi abi, saçı kessen şimbil bakkal diye koyarsın yani.
<laughs> Şuradan da koltuk altı kıl gibi böyle saçlar şey
Yapma be abi.
Ay.
olmuş, aşağı doğru düşmüş.
Vallahi bu ne abi ya?
Ben bir daha o tezgahtan yemek yemem abi. Ya ciddi ciddi yemem.
Bunu çeken fotoğrafçı kör olmuştur, ben sana diyeyim bak.
Kör oldum ben.
Abi ev, eve bakar mısınız ya? Karaköy kerhanesi gibi yemin ederim.
Vallahi. Ora nere abi?
Gitmedin mi hiç? Ha sen Ankaralısın.
Yok ben.
Ankara kerhanesi diyeyim.
Oraya da gitmedim abi ben ya.
Abi bizi götürdüğün yer vardı ya.
Biz hep işimiz eğitim, ilim, irfan biliyorsun. Nereye?
Nereye?
Bizi götürdüğün yer vardı ya burada. Oraya ben.
Neresi oğlum orası? Ben öyle bir yere.
<laughs>
Burayı kes abi. Burayı kes abi.
Ne keserim? Ne keserim?
Burayı kes abi. Ben bir yere gidiyorum çocuklar şimdi. Yanlış anlamasın. <laughs>
<laughs> Oğlum niye trollüyorsunuz abi de?
Oğlum lan niye diyecek? Niye öyle şeyler yapıyorsun ya?
Abi siz videoda gerçekleri söyleyin.
Allah Allah. <laughs> Ya siktir amcık amına koyayım ya.
Acı gerçekler. <laughs> Aziz aziz öğrencilerine hem ana hem baba hem abi.
Abi.
Abilik yaptı.
<laughs> Mahalle abisi.
Buraya
Sıradaki video şey sıradaki. Aa.
<laughs> Bağcılar kekosu.
Abi kırıl, kırılmış bir kadın görüyorum ben burada ya.
Kırılmış.
kırılmış bir kadın mı görüyorsun?
Evet.
Ben burada son pişmanlık neye yarar fotoğrafı görüyorum.
Oğlum gelin, gelinlik lan bu. <laughs> Neye kırılmış?
İncinmiş, incinmiş diyorlar ya. Bu ne abi ya?
İn, ne incinmesi, doktor kibarlığından s**sin diyemiyor da incinmiş diye.
Gerçekten var ya.
<laughs>
Ben, bence abla nikahtan çıkmış direkt şeye e, tezek toplamaya gitmiş
Ne be abi be.
Nasıl evlendim ama?
şeye ahıra. <laughs> Nasıl evlendim ama.
Bu nasıl bir tip kılıktır abi ya?
<laughs> Nasıl, nasıl kunduğuna getirdim şeyi pozu bu.
Elde vodka, diğer elde sigara.
Hani bizde çocuklara verilir ya ağızlarına sigara böyle. Ha, iç oğlum bakalım poz ver gibi. Bu da öyle olmuş.
Sigara sağlığa zararlıdır.
Nasıl vodka içiyorum gibisinden. Bakalım. Aa, şimdi bu kadını bu kadın <laughs> bu kadını görünce aklıma şey geldi. Turkish Dip'te var ya bir tane. <laughs> Ee, sol, solucan solucan.
Ha ha ha, solucan solucan.
Bildiğim böyle şey malafata benziyor.
Ha biliyorum biliyorum evet.
Ya bildiğin o kadın.
Bu
Yalnız tırtıldan bayağı bir kart bir kelebek çıkmış.
güzel bir Photoshop çalışması abi. Yeni başlayan biri yapmış herhalde bunu.
Ekip çalışması.
Abla a, tırtıl Necla evet.
Tırtıl Necla abi.
Abla çok şey romantik.
Tırtıl Necla.
<laughs> Beni tırtıl yapın demiş. Kelebek olup ata konacağım.
Sekiz bacağım olsun yürüyeyim falan.
<laughs> Diğer diğer fotoğraf gelsin. Aa çok seksisin abi. Ve bin dokuz yüz doksanlardaki Gopniklerin, Adidas giymiş Gopniklerin iki binli versiyonları hiç değişmiyorlar abi. Adidas eşofman hiç değişmiyor burada.
Sonradan iki bin yirmi bire düşmüş gibi duruyor buradan.
Değil mi? Saçlar da çok özenli böyle Rus kadınları gibi böyle kahkül yapmışlar. Rus kadınları biliyorsunuz. Yaşlı Rus kadınları özellikle böyle kahkül yapıyor.
Abi zaten Matrix film yapımcıları bunu gördükten sonra dördüncü filmi çekmediler. Üçte bıraktılar şu fotoğraftan sonra. Tabi tabi.
Öyle mi diyorsun? Baba.
Afiş bundan esinlendi abi. Şu Morpheus'un hap tutma şeyi yok mu?
Tabi ondan esinlendi. Bunu gördükten sonra dördü çekmediler. Üçte bıraktılar. Ve bu
Tipini
Kurşun
işini bıraktılar.
diyeceğim ama ha?
yemiyor abi bu fotoğraf. <laughs> Kurşun yemiyor bu fotoğraf.
Küfür etmeyeyim neyse kendimi tutayım çok garip. Aa, Seksi. Çok seksi.
Abla şey demek istemiş. Kaymaz mısın tarçınıma?
<laughs> Ver coşku dolanlar indirsin ha.
Ver coşkuyu.
Küvet değil mi abi orası?
Baba şuradaki sabunluk bildiğin e, sanayideki istüpüye benziyor. Bu yağ siliyorlar ya ustalar böyle arabanın yağını falan.
Abi o, o şeyden İkinci Dünya Savaşı'na kalmış abi orada ya.
Sabunluk tabii sabunluk
Kadın da mı İkinci Dünya Savaşı'ndan?
Vallahi diyorum sana. Kadın abla abla yok, abla yeni.
sabunluk dededen kalmış.
İkinci Dünya Savaşı'na kalma değil mi yani?
Ya abla yeni canım.
Abla yeni istiyorum.
Bina bina ikinci Dünya Savaşı'ndan kalmış.
Bina falan baksana ne abi orada bir tane meşrebe var bak orada.
Abi
Meşrebeyi gördün mü abi bak oraya yapışmış bak orada görüyor musun?
<laughs> şuraya yapışmış. Aynen aynen.
Su var mı yalnız abi küvetin içinde sence?
Valla onu göremiyorum ama
Var bir yere kadar varmış gibi.
Daha doldurmamış herhalde.
bunun kıçı başı ıslanmıştır oraya oturduğuna göre bence.
Vallahi macun falan var orada.
Diğer yarımda birlikte ıslansın.
Diş macun var orada ya.
Abi Rus kadınlarındaki işte bu fotoğraf sevdasına ve fantazisine hasta oluyorum. Değişik değişik fotoğraflar var. Ben yani ben artı on sekiz ne fotoğraflar görüyorum.
Ben böyle bir fantazi hasta olmuyorum abi yani şu küvete. Ha.
Yandex'te komedi. Bildiğiniz komedi. Gelinlikle melinlikle. Öyle böyle değil.
Taşa maşa baksana abi.
Gülmek için mi bakıyorsun abi yoksa?
Gülmek için bakıyorum. Neşe, neşe, neşemi buluyorum oğlum, ne yapacağım? Ona zaten bakıp da bir şeylerin kalkması ihtimali tamamen sıfır.
Neyin kalkması abi?
Ee, kuşların yerden kalkması.
Zaten öyle bir şey olsa ben yani.
Ablacığım bu ne ya? Şişeleri dizmiş. Bakın ben bu kadar içtim.
bir, iki, üç, dört.
Bir de üstüne işiyorum şeyi. E, pozu bu bence. Bildiğin işiyorum pozu.
Vallahi var.
Başka bir şey değil abi.
Var mı arttıran?
Ya ben sana bir şey diyeyim mi? Yemin ederim şu hatunları Türkiye'den şu videoyu izleyen kızlar görse der ki ha al işte Rus kızlar dediniz bunlar mıydı?
Ha.
Bunlara mı bizi te- tercih ettiniz derler.
Ama bunlar köylü işte.
Köylü kızlar da öyle der abi.
Bence burada bir tane kamu spotu var arkadaşlar. İçerseniz işersiniz. Başka bir şey göremiyorum.
Alkol sağlığa zararlıdır abi.
Şimdi üç, üç, dört, beş şişe bira. Bir tane de kutu orada. İçerseniz içersiniz. Bakın ben bu pozisyondayım. Şeyi yalnız aya
Öyle, öyle durmak da bir başarı abi ama ya.
Bira içer, içersin, vodka içer, kişnersin.
Şey İngilizcesi işte ya. Sözleşmeyi kabul etmeyi.
şunu şunu giyen kadından var ya, herhalde sekiz yüz metre deparla kaçarım ben ya.
Bir soru sorabilir miyim abi?
Evet.
Sizce Türk bir tane Türk kızı böyle fotoğraf atsa Facebook'a, Instagram'a aynı şu, şu anda nasıl yorum gelirdi acaba altına?
Şikayet ederdim abi.
Şikayet mi? Ne diyorsun oğlum sen Allah Allah?
Niye etmeyeyim abi şöyle bir pozun yani.
Sana oğlum bize ne karışıyor edebilir adam. Sen ne düşünürdün yani?
Oğlum pozu gördün mü
Ne yazardın?
Ne düşünürdüm?
aklına ne geldi senin mesela Hasan?
Yok yani hiçbir düşünce gelmedi.
İçime kötülükler doğdu abi benim ya.
Senin ne geldi Mehmet?
Kötülükler doğdu abi içime, baksana öyle bir negatif bir enerji alıyorum fotoğraftan ya.
Nasıl bir kötülük?
Yunus Emre sen ne şey yaptın?
Gözlüklere gözlüklere bak abi.
Ben yorum yapmak istemiyorum bu şey fotoğraf hakkında.
Yani güneş.
<laughs>
Evet.
Ayarımız bozuldu abi, değiştir bunu ya.
Abi düşünsene onun gözlüklerinden sen
Di- diğer fotoğraf.
Bu ne abi böyle ya?
yansıyorsun ya.
Abi işte Rus kekosu var diyorum, kimse inanmıyor. Ruslar eğitimli insanlar.
Bu ne abi böyle ya?
Tamam eğitimli de kardeşim bunun kekosu da var. Baksana abi. Ben bak bak bu herif bu herif muhtemelen seksenlerden kalmış.
Bu hırsız abi. Hırsız bu. Çalıntı telefonları almış oraya koymuş.
Para. Gerçi seksenlerde cep telefonu yoktu, hadi doksanlardan diyelim. Para.
Bu Rusların Rusların vodka'dan şey olmuş hali.
Marlboro Box. Telefon.
Çok eski telefonlar.
Telefonlar da minik minik yalnız.
Sony Ericsson falan var orada baksana ya. Bu nasıl bir tiptir böyle.
Silah. Oğlum bu pezevenk bildiğin uyuşturucu kaçakçısı.
Donla monla çıkmış ya. Vallahi var ya.
Para var, huzur var. Paran olacak, çay içeceğim videosu.
Yalnız fotoğrafı çektirdiği yer mutfak tezgahının yanı. Onu anlayamadım.
Yo tezgah mı orası?
Bildiğin mutfak tezgahı oğlum işte, dolaplı molaplı.
Aa doğru doğru. Tezgahın altında dolabı aynen.
O halı sandalyeden belli abi zaten.
Ha. Ya küçük küçük şişelerde vodkalar.
Bu ne böyle be abi?
Oğlum insanlardaki fantezi çok garip ya.
İnsanlarda şeref kalmamış abi.
Acaba acaba o acaba o zamanlardaki o zamanlarda acaba Rus kızlar böyle elemanlara bakıyorlar mıydı?
<laughs> Şerefe nasıl bağladın oğlum bunu?
Gerçi eleman eldeki malzeme bu.
Köylüler bakıyordur.
Mal bu. Yani mal bu, ne yapacaksın?
Ama yani mal, mal bu, elimizdeki mal bu.
Elimizdeki mal bu aynen.
Aa.
Bu ne abi la? Bu İnsan niye böyle fotoğraf çektirir?
Şimdi a,
Alkollü sağdaki çocuk belli.
a, a, abi sanki boşalmış. Yalnız nereye boşalmış bilmiyorum çünkü abla giyinik.
Keşke yapmasaydım.
Abla olduğundan emin miyiz abi?
Yo abinin kafası bayağı boşalmış. Bayağı rahat zaten. Baksana relax.
Ablanın ablanın yalnız tırnaklarının arasında toprak var. Eşele, eşelemiş yani, bildiğiniz eşelemiş toprağı. Abinin koltuk altı zaten ha, bildiğin şeye gidiyor.
Çok rezil bir fotoğraf abi ya. Vallahi var ya.
Damage yedim
Kendi cumhuriyetini ilan etmiş.
İnsan şunu
<laughs> Harbiden damage yedim bu fotoğraf.
çekmeye utanır
Ne?
Hasar yedim abi, hasar.
insan şu fotoğrafı ya.
Hasar yedin.
Fotoğraf.
Böyle bir kadın ister miydiniz?
Abi bunu değiştir, bu nedir ya?
Yorumlara yazın. <laughs>
İsteyen çıkar.
Sence çıkar mı? Bence çıkmaz.
Daha yüzde yüz çıkar abi. Yüzde yüz çıkar.
Artı bir yapın. <laughs> Bu kadını istiyorum diyen artı bir yapsın. Adamı da isteyen yazabilir. <laughs> Benim son videodan sonra şunu anladım. Memlekette acayip bir homoseksüel nüfus artışı var. Yani hadi bakalım diğerine geçelim. Dadan! Burada abla bize neyi anlatıyor? Ben böyle iyi domalarım mı yoksa ben çok seksi bir kızım onu mu demek istiyor bilmiyorum, anlamadım. Sizce arkadaşlar?
Bu yarim var demeye çalışıyor da abi.
<laughs> Yarın mi var?
Evet.
Bir yorum yapamadım ya.
Fazla bir tepki yok, fazla bir yorum yok, <laughs> sessizlik. Şimdi Allah aşkına söyleyin. Nereye odaklandın önce?
Direkt kafaya abi yani.
Sen?
Abi ben arka kısma odaklandım.
Göte odaklandım diyorsun sen.
Evet. Açıkçası.
Ben de neden böyle bakıyor ki diye odaklandım.
Sen?
Halıya bakıyordum ben abi.
<laughs> İran halısı mı?
En iyi
<laughs>
Ya bu kadar <laughs> bu kadar yalan yalan bir insan.
yalandan abi söyledi.
Abi ben man, ben manda kasaya odaklandım arka tarafa.
Abi aşağıda İran halı şey var.
Harbi manda kasa.
Abi sence böyle fiziği güzel olsa bu fotoğrafı beğenir miydik?
Beğenirdik de sorgulardım ya. Ulan niye insan domalırken şey yapar derdim.
Bu ne abi ya?
Burada abi sanatsal bir çalışma var aslında.
Yalnız yiyen yalnız ölür.
Heh.
Ha.
Yavşak almışsın kızı, biz burada mal mal takılıyoruz olayı var burada aslında.
Ha.
Rus polislerinden bir tanesi almış kızı mesai saatinde.
Aynen. Yani orada polis Jap Japonluya benziyor ortadaki çocuk abi.
Ortadaki çocuk bildiğin şey yani.
Kızın çantasını fark ettim. Kızın çantası elemanların yanında yalnız bak.
Evet.
Ne alaka o abi?
Siz siktir olun gidin, ben biz biz, biz yalaşalım burada demişler
Siz iki dakika durun, ben geleceğim.
Çanta size emanet, biz buradayız gibi.
yani.
Ne bileyim, değişik olmuş.
Başka başka bir anlam çıkarmıyorum buradan. Baksana heriflere. Adamlar utanıyor, sıkılıyor, canları, canları sıkılmış.
Ayıp ya.
Oğlum sizde olsa ne olurdu? Arkadaşınız kız da böyle yanınızda.
Git kardeşim öte parkta oyna.
Ben şikayet ederdim abi.
Oyun parkı değil.
<laughs> Kıskanç pezevenk. <laughs> Sen ne yapardın Yunus Emre?
Burası oyun parkı değil çocuklar.
Yani her türlü pisliği yapardık diyorsunuz, doğru mu? Ulan ne adamsınız var ya.
Abi şunu kapat, bu nedir ya?
Oo.
Abi çocuklar var ya, psikolojileri bozuldu
<laughs>
Yemin ediyorum abi biz ne izlemeye geldik?
çocukların ya.
<laughs>
Ya şu, ben sana bir şey diyeyim mi? Şu videoları, şu resimleri çocuklar Göstersen buraya gel. Hiçbiri gelmez Rusya abi ya.
Niye oğlum? Kerimcan'ın videosunu milyonlarca insan izliyor YouTube'da.
Yani.
<laughs> Evet, evet, yorumları alayım beyler.
Yani abi ya. Üzerine çilki mi var abi onun, ne var?
Ben ben şeye, çizmelere bayıldım.
Çizmeleri zaten değişik böyle bir.
Ama abla biliyor hani vücudunun yapamayacağı şeyleri
Allah kimseyi bu ablaya düşürmesin.
Evet.
Ben sana diyeyim abi.
eliyle çizmeyi tutuyor. Hani yoksa vücudum bunu yapamaz diyor.
<laughs> İyi ipliği bağlamamış boynuyla ayaklarına ki orada bir
Kapasitem yok diyor yani abi.
Cem abi buradan gelecek senelerde Rusya okumaya gelecek öğrencilere söyleyelim.
arada. <laughs> Ha. Evet.
Gidersiniz bazı mekanlara.
Bunlar Photoshop'tur
Evet.
Alkol zararlıdır, o tarz mekanlara gidersiniz.
arkadaşlar.
Evet.
Böyle ablalar sizi görür.
Ha.
Der ki yakışıklı gelin gel ben seni eve götüreyim. Ben sana koleksiyonumu göstereyim. Giderseniz böyle manzarayla karşılaşırsınız abi.
Diyorsun.
Çıkamazsın da abi. Kitler o kapıyı orada.
Vay be.
Vallahi ben sana diyeyim abi.
Aziz abinin çok tecrübesi var.
Benim tecrübem yoktu, arkadaşımın var. Bir tane arkadaşım başına geldi.
Bir arkadaşımın.
Hep öyledir zaten.
Bir arkadaşımın
Yok ciddi söylüyorum ya.
<laughs> Hep öyledir
problemi var.
Yok be abi ya.
zaten. Arkadaş tecrübesi her zaman kıymetlidir.
Baksana şuraya ya.
Evet. Burada ben seni gömerim çalışmasını görüyorsunuz. Abla gömmüş herifi. De amacı ne ablanın, daha sonraki amacı ne, ben onu merak ediyorum. Yorumlar.
Gözlükler mözlükler diyor. Abla güzel, el yüz düzgün bir ablaya benziyor da yani.
Ha.
Yani ne oldu oğlum, niye gülüyorsunuz? Yalan mı söylüyoruz Allah Allah.
Ne bileyim abi, bakıyoruz işte.
El yüz düzgün oğlum. Eline bakıyoruz, yüzüne bakıyoruz, düzgün.
Abi yalnız çok mutlu. Aşağıdan şöyle bakınca herhalde
Vallahi.
Orada şölen var abi.
çok farklı bir pozisyon. <laughs>
Herifi niye gömmüş? Ama bir dakika, şöyle bir şey de olabilir. Bu bir fotoğraf yanılgısı olabilir.
Ha. Niye?
Adam muhtemelen gömülü değil. Bak ben sana söyleyeyim.
Ha.
Adam muhtemelen sırt üstü yatıyor. Şurasını kum altına almış ki gömülü gibi gözüküyor.
Hmm.
Bence bu yanılgı.
Ablanın tepesinde olma sebebi ne peki?
Orada derin bir anlam yatıyor abi. O anlamı benim tecrübem yetmez. Sen sana bırakalım biz o işi.
Altından baş eksilmez gibi falan.
Nereden?
Altından yani.
Başımın üstünde yerim var.
Ha bak. Bak adam adam biliyor, adam biliyor.
Aa, An Ankaralı. Ankaralı doğru.
Peki başının üstünde yerim var. Başının üstüne geliyor. Ne yapılabilir orada mesela?
Başın üstünde
Mecazi
Ha, Yunus Emre hata verdi.
mecazi anlamı. Başın üstünde yeri var.
Error, error, uygulama.
Not found.
Abi Keçiören'de bize bunu göstermediler. Bunu bize söylemediler abi.
<laughs> Meslek lisesinde öğrenemedik bunu. Evet. Burada ablamız ne göstermeye çalışıyor?
Abi hiç sevmiyorum. Şöyle kısa saçlı var ya. Çok nefret ediyorum ben ya. Erkek gibi böyle perdeden şey yapmış.
Yalnız kedi daha güzel abi.
Kedinin gözler, kedinin işleri. Sanki kediyle kızın bedeni yer değiştirmiş ha.
Kedi güzel.
Baksana bir.
Ama arkadaki bilgisayar daha, bilgisayar ekranı daha da güzel.
O bilgisayar mı abi?
Tabii doksanlardan kalma bir tane flat ekran böyle.
Ha.
Flat mı deniliyordu lan şunlara?
Olabilir. Bilmiyorum abi.
Abi vallahi ben de bilmiyorum.
Ya eski kıytırık ekranlardan işte. Şurada bir tane boş kola şişesi.
Coca-Cola şişesi aynen.
Tabii en dipte.
Tuvalete gitmek için lazım burada.
Aile... Ha çiş, çiş yapıyor herhalde abla. Kedinin yapacağı hali yok ya yani.
Prize baksana, prize var ya ne kadar eskiymiş ya.
Kedi yapmaz herhalde.
Benim prizlere bakın, benim prizler daha yeni gerçi.
Ke... Benim prizlerde. Adama bak ya.
Benim evde so zamanla eski evden zamandan kalma ya, ondan da şey yaptım.
Ya oğlum prizler Allah'lık baksana çıkmış oradan.
Vallahi var ya.
Her an patlayacakmış gibi.
Ondan sonra yangın çıkıyorlar. Vay anam yandım. Burada ne yapıyor abi?
Hasan biri yakınsın ha.
Abi burada ee, bavulunu almış Berlin'e doğru yola çıktı abi.
Savaşa gidiyor.
Ben... <laughs> Adam şeye benziyor.
Yolculuk Berlin.
Evden...
Bu çocuk savaşçı amına. <laughs>
Adam evden siktir edilmişe benziyor. <laughs> Baksana karısı.
Berlin abi eline tüfek müfek. Tüfek değil mi abi o? Sen daha iyi anlarsın. Sen çok girip çıkıyorsun.
Tabii tabii. İki, Birinci Dünya Savaşı tüfeği.
Aa, Birinci Dünya Savaşı tüfeği.
Var ya abi.
Karı siktir etmiş evden. Adam evden ayrılmış. Ona benziyor.
Doğru.
Kafa önde böyle.
Tüfeği almış gidiyor. Ama tabii esprisi için Berlin zamanı falan değil. Yeni zaman bu.
Mutlaka bir vardır bir esprisi bunun.
Satmaya gidiyorlar belki tüfeği ha.
Okutabilir oğlum. Burada S dört yüz satmış.
Olabilir yani.
Oba.
Abinin başka tercihi kalmamış gibi üçünden birini arıyor.
Bak Gürcistan, şu abla Rus olabilir.
Yalnız Rus olabilir.
Şu yandaki Tatar'a benziyor. Diğeri zaten Afrika.
En sağdaki Kırım, Kırım Kongo Cumhuriyeti de a,
Kongo Cumhuriyeti aynen.
Abi arkadaki Putin'i kestiniz mi?
yalnız
Arkada Putin var ha bir de.
aynen ha abi böyle bakın hmm, falan.
Abi resimde tek bir adam orada Putin ya. Ben sana şimdi.
Yalnız şöyle bir şey söyleyeyim. Siyahi arkadaşın eli kürek gibi. Bildiğiniz nah fırıncı küreği.
Harbiden kürek gibi ha.
Oo eli miymiş ya?
Onun eli öyleyse.
Başka ne olacaktı oğlum?
Zannettim, çanta zannettim abi.
Ha çantam zannediyorum.
Onun eli öyleyse.
Ayağı nasıldır acaba?
<laughs> Ayağı nasıldır?
Ha yani. Ayağı daha büyüktür abi.
Oğlum buradaki adam var ya, yemin ederim intihar eder o adamı çıplak görse.
O tam Gürcistanlı ya belli ya.
Ama bu karı da şey kıskançlıktan deliriyordur. Onun var bu kadar şeyi, benim niye yok gibisinden.
Yüz ifadesinden belli abi zaten değil mi hafiften?
Vallahi
Harbi baksana, haset bir kadın. Çok hasete benziyor.
bak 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 fotoğraf. Putin nasıl bakıyor? Putin'in bakışlara bak bir de bir. Böyle bakıyor Putin bak.
Aynen.
Böyle sinirli bakıyor.
Putin bile böyle kıllanmış.
Putin bile kıllanmış bunlara.
Yalnız duvardaki fotoğraflar, oğlum ben hiçbir ev görmedim böyle lan. Bu ne
Vallahi abi.
Çocuk odasında da yapılmaz be abi.
böyle? Ha?
Çocuk odası gibi gözüküyor bu.
Çocuk odasında Putin'in ne işi var?
Putin her yerde abi.
<laughs> Bak o da güzel. Putin her yerde.
Yani.
Yalnız abi var ya öyle bir kavramış ki kadını.
Bu abi ne alaka?
Bırakmam ben seni.
Dayının ellere baksan derilere bak. Şöyle ya.
Vatandaşlıkla alacağım.
Şöyle ya.
<laughs> Rus vatandaşlığını.
Alıyorum.
Ya dayım çocuk belli zaten.
Alıyorum Rus vatandaşlığını.
Gelmiş buraya evlenmiş, vatandaşlığı alacak, kaçacak sonra ya.
Yalnız abi bunu mu bulmuş evlenmek için?
Tabii canım belli. Abi ne yapsın? Mal bu.
Hamile lan kadın galiba.
Olabilir.
Kardeşim biliyorsun bana
E tabii
Bakar mısın şu
gelse
şimdi çocuk olunca bir de devlet de şey veriyor ya, Rusya para mara veriyor ya, tertemiz.
göbeğe? Ha, destek veriyor. Aynen. Enteresan bir foto. Aa.
Ben kalkıyorum abi.
<laughs> Gençler, sizi striptiz kulübüne götürüyorum.
Bu ne abi böyle ya?
<laughs> İster misiniz? <laughs>
Abi bizi getireceğin yer bura mıydı?
Durumu iyi olan bir abla.
Rusya'daki Rusya'daki striptiz kulüplerinin hali.
Abla direkleri karıştırmış yalnız abi.
Piyasa çok düştü arkadaşlar. İnanmıyorsunuz. Gelin buyurun bakın, fotoğrafını sunuyorum.
Vallahi.
Ablacığım o direkt yanlış bir direk. Sen nereye çıktın öyle? Bakar mısın ya?
Yalnız iki dönmede kırılır abi orası, ben sana söyleyeyim.
Abla oradan
Öyle
Sen sen onun döndüğüne ihtimal veriyorsun yani.
dönebiliyor mu peki?
Aziz abinin götürdüğü yerde dönüyorlar yani.
<laughs> Arkada da kıyma makinesi var şöyle. Abla onu çekseydin bari kenara köşeye bir şey. Televizyon, mevzu, Allah ne verse indirecek aşağı.
Ya bu yaştaki bu kadının ne işi var abi buralarda ya?
İşte zaten sorun da o yani.
Vallahi. Edebinle adabınla otur.
Ha.
Orada bak fırının var. Pişir poğaçanı böreğini. Otur ye.
Aa.
Zaten yemiş yemiş. Baksana haline bak zaten ya.
Altığını, örgünü tıkır tıkır böyle.
Vallahi billahi ya. Ne
Hiç
Buraları
abi ya?
kardeş.
sağlammış ama abla.
İnsanlarda edep adap kalmamış abi. Değiştir şu fotoğrafı abi ya.
Adap kalmamış.
Eskiden edep
Edep kalmamış abi.
Edep kalmamış.
Dersi var orada.
Edep kalmamış abi. Ahlak kalmamış insanlarda abi. Değiştir ya.
Bakalım sırada hangi edepli bir e, fotoğraf gelecek. Oo, çok edepliyiz.
Abi utandığı için kafasını sağa doğru yatırmış.
Bura bir dakika. Burası
Abi diyor ki bence.
Mazlum geçiyor bana.
Petersburg mu? Bir dakika. Burası neresi Cem abi?
Abi diyor ki.
Burası Moskova değil.
Burası Pet Peters Petersburg'a benziyor.
Bura Peters. Ha, bura Petersburg aynen. Bura Peter.
Yalnız abi ne mutlu. Ne mutlu. Baksana adama, sokak vatandaşına.
Abi yan abi sokak vatandaşı
Benim başım yandı onun da yanacak
Evsize.
daha mutlu sanki abi.
hani ben.
<laughs> Doğru söylüyorsun bak.
O neden sokakta abi? Çünkü biliyor bu işleri.
Sen evlen evlen yavrum evlen. Ben dudaklardan yumul.
Herifin gözü çıkmış abi yalnız ya. Bak gördün mü gözünü herifin?
Evet, gözünü çıkartmışlar abinin. Ona hayatta başarılar diliyorum.
Elinde de cuara. Sigara sağlığa zararlıdır.
Aynen, sigara içmeyin arkadaşlar.
Ve evlendikten sonra sokağa değil eve gidin abi.
Hatta mümkünse evlenmeyin. Evlen, evlilik de sağlığa zararlıdır bir nevi.
Yani. Biz bilmiyoruz tabii abi.
Yani benden size söylemesi.
Sen bu videoya alt yazı koyacak mısın Rusça bu arada?
Manyak mıyım oğlum?
Ha tamam.
Evlilik hayatıma son koymak istemiyor yani.
Ha onu diyorsa bir şey yapalım onu.
<laughs> Yalnız abi var ya, şuradaki abi de var ya.
Abi o kilitler bir inanış mı?
Dayanmış. Ha?
O kilitler şans getirsin falan diye bir
Ben buraya
Ya
inanış herhalde.
gittim.
dilek diliyorsun, asıyorsun işte onları. Ama genelde o dilekler tutmuyor.
İşte sadomazo diyorlar abi.
<laughs> Tutmuş gibi gözüküyor fotoğrafa baksana.
<laughs> Yani burada ne, ne görüyoruz arkadaşlar?
Sağ taraftaki kadın profesyonel, onu görüyorum ben.
Abi abi.
Evet, çok profesyonel çalışıyor. Çok profesyonel takılıyor.
İşinin ehli.
İşinin ehli, aynen aynen aynen.
İşinin ehli bir abla aynen.
Soğanı almış da yan, yanlış maskeyi kullanıyor yalnız.
P U B G'nin
İşin boktan tarafı o abi. Kay...
P U B G'nin bin dokuz yüz seksende üçüncü level kas bulmuş hali şu an.
Ha öyle bir tane fotoğraf vardı o, o, o oyunda, doğru söylüyorsun.
Soldaki ne abi? Ne abi o?
Ablacığım gaz maskesi takacaktı. Soldaki mi?
Elemanın adı ne abi elemanın yanındaki?
Abi eleman dost edinmiş kendine. Dostu yok adamın, baksana. Ya, ya bir...
Evli bak. Bak yine evlilikten yüzüğe bak. Sağ parmakta yüzük var gördün mü?
Ha tabii tabii evlenmiş adam hanımla içemiyor, ne yapacak?
Ya. <laughs>
Ne bulmuş? Bakayım o ne oğlum, hayvan ne o öyle?
Ne bileyim abi bir şey değişik bir şeye benziyor ya.
Siz biliyor musunuz?
Vallahi gördüm de abisini bilmiyorum.
Hayvana vermiş cigorayı.
Penguen mi ayı mı ne o abi ya?
Siper et.
Göç etmek için bu adamlar abi bunlar.
Göç etmek için oldu.
Bir de bira yakmış, o şey çakmış. Aa, this is Matrix lan. Var mı benden öte?
Vallahi tam Matrix.
Baksana.
Tam Matrix bu da ha. Arkadan müzik çalıyor yalnız abi.
Abi herif herif çok teknolojik bir herif. Ee, çok orijinal böyle, baksana, kolonlar, molonlar,
Aa, kolonlar,
Taliplerimi arıyorum.
molonlar.
molonlar.
yirmi bin lira gelirim var.
Yalnız abi şu gözlükteki etiketi bir çıkar be. Ulan bunu Ruslar amma çok seviyor. Ben Mo-
Bu şey abi Eminönü'nde de satılıyor ya böyle gözlükler. Aynı.
Gözlüğü siktir et abi. Ben Moskova'da metroda kaç kere denk geldim. Kadınlar gözlüğün üstünde etiketle geziyor, biliyor musun?
Abi para verdik şeyi herhalde.
Abi tamam.
Onlar bence fişlenmiş abi.
Bence yok abi bu belli İstanbul'a gelmiş.
Fişlenmiş mi diyorsun?
Eminönü'nden almış gözlüğü çıkarmamış orada. Orijinal diye milleti yutturuyor muhtemelen.
Yalnız dudaklar da bal dudak, bakar mısın?
Mal kolyeyi takmış abim kaç.
Boynunda da haç böyle falan pislik.
Aynen.
Arkada da bir şeyler oynuyor.
Bir de abi o saçın ön kısmındaki o şey nedir ya abi?
O özel, o olacak. Rus erkeğinde o olacak kardeşim.
Olmazsa olmaz abi o.
Olmazsa olmaz. Yani bizim minibüslerde, hatlı minibüslerde böyle ön tarafta camın önünde böyle sallanır.
Olmazsa olmaz o aynen.
Bizim püsküller aynen aynen. Ha? Onlar da onun süsü kardeşim. Adamlar yapıyor. Kendilerini seviyorlar.
Arkada oyuncak var yani. Zaten çocuğun mocuğu var o çocuğun muhtemelen. Elemanın.
Kendilerini şımartıyor Rus erkekleri, görüyorsunuz.
Belli abi evet. Bayağı şımartmış.
Türk hanımları yatsın aşağı bakalım.
Abi.
Abi yeter artık ya.
Abi <laughs> pozisyonda son nokta. Pozisyonda son nokta. Şimdi uzun uzun düşünelim bu, bu, bu pozisyon üstüne.
Sarışın kedim şahane.
Ablacım hangi kafayla çektin? Belli ki ayıksın. Eyvallah. Leopar desenliği de çekmişsin. Ulan şu çöp kutusunu kaldır bari ya. Hadi çöp kutusunu da geçtim. Arkada kedi maması var ulan.
O çöp kutusu Rusya'da meşhur bu arada abi, hep öyle. Her yerde öyle görüyorum var ya.
Şimdi bu kadın fotoğrafı niye çekti? Niye çekti? Neden? Kime çekti?
Neden? Kime çekti?
Yani hani sonradan bu fotoğrafı buraya kim koydu?
Üst çıplak, altta çizme.
Belki de bunu photoshoplayacaklardır abi. Sadece kadını alacaklardır.
Kardeşim bunu şopta kurtarmaz.
Kadın
Hayır, ondan sonra da diyorlar ki siz erkekler bizi anlamıyorsunuz. Ulan neyini anlayayım senin, baksana. Anlaşılacak bir şey var mı bunda?
Kadın kendisini halıyla bütünleştirmeye çalışmış ama olmamış.
Aa harbi halıyla benziyor birbirine ama ha baksana abi.
Olmamış. Evet, biraz benzerlik var bence de. Mutfağın hali içler acısı ama en çok da içler acısı olan kadının hali. Abi geçelim.
Kadın ağaçları saniye geçelim abi.
Ablacığım sana hayatta başı.
Ağzımızın tadı bozulmasın.
Aynen. Hayatta başarılar dilerim sana.
Ayranımız dökülmesin abi, şey yapalım.
Heh, götüm götüm. Evlendikte ne oldu der gibi. Baksanız abi fotoğrafa.
Abi sence kadın bilerek mi öyle yapıyor yoksa hani
Mutasyona uğramış.
Ben, ben, bence ben yok lan neresi bir şey olmuş orada belli.
rahatsızlık falan mı var acaba? Değil mi? Orada bir şey olmuş.
Ayşe hasetinden çatlasın eh yapıyor galiba burada.
Vallahi evet baksana iş. Elemana baksana, bizim eleman da şey.
Elemandaki tip de aynı deminki elemandaki saç stilinde.
Eleman.
Bakar mısın abi?
Ha.
Saçlar önde.
Ama efendi giymiş bak ceket. Ceket güzel. Poltalyonlar ceketi değil mi?
Tabii.
Ha, sokak abisi.
Sen yiyebilirsin.
İşte Memati Selvi sahnesi abi.
Ha. <laughs> Kravat takmış böyle çekmiş. Eleman şey yani giyinişi güzel.
Yalnız abla bayağı geç kalmış evlenmeye.
Saçlar kötü.
Bence gece kulübünden falan çıkarmış abla bunu.
Evet evet. Elemanın gözleri de kıpkırmızı ha. Elemanın gözleri de kırmızı bak, ben içmiş gelmiş.
Yalnız abi Süleyman Çakır andırmıyor mu abi?
Aa bir dakika dur abi dur dur dur. Harbiden benziyor ha.
Benziyor.
Gençliğe falan benziyor değil mi? Bu efsaneleri var yani. Ulan harbiden benziyor ha.
İyi yakaladın Hasan.
Bak sol arkada Meral var. Onun arkasında
Bakayım bir.
Lazia'yı göremiyorum yalnız burada.
Aa.
Burada çok en...
altı kişiydik ama <laughs> şu anda beş kişiyiz.
Evet. Birimizi yedi. Birimizi yedi.
Fit erkeklere bayılırım.
Birimizi yedi. Abinin taşakları nerede acaba? Taşak yok.
Adam var ya ne kilo
Yerde abi.
Ta taşak yok.
almış abi. O nasıl bir göbektir abi ya.
Taşak böbreklere doğru kaçmış abi bence.
Ama bak adam bırakmış alkolü. Su içiyor, farkında mısın? Diyet yapıyor.
Evet. Evet. Bu çok doğru.
Diyette yani belli, bırakmış alkolü.
Yan, yanındaki yanındakiler de kankileri.
Arkadaki sigara içiyor. Mal saz arkadaşlarım.
Mutlu bir fotoğraf abi ya. Ben sevdim bu fotoğrafı abi.
Mutlu fotoğraf abi. Mutluluğu küçük şeylerde aramak lazım yani.
Abi mutlu.
Yalnız üç kişinin yarısını kaplıyor abi vücuduyla.
Küçük şeylerde ararsın mutluluğu da burada nasıl arayacaksın abi?
Burada işte bu da biraz şey ama.
Küçük şeylerle arayacaksın işte. <laughs> Küçük şeyi göbeğin altında arayacaksın abi, başka bir şey yok.
Çok kilolu abi bu ya.
Çakıl taşı.
Allah acil şifa versin ya vallahi.
Aa, amen diyeceğim olmayacak.
Yazık. Yaşıyor mu gerçi bilmiyorum da.
Amin diyeceğim hiç olmayacak. Burada ne oluyor abi?
Bu normal
Tabela veriyorum.
Welcome to Russia.
standart Rusya hayatı abi.
Burada bence hayatın akışına terslik var. Bakar mısın? Ayıyı gezdiriyor kadın.
E Rusya'da normal abi.
Niye?
Rusya'nın zaten sembolü biliyorsun ayıdır.
Tamam ayı da ulan ayıyı gezdirmek ne demek?
Abi kurdu nasıl gezdirecek?
Hayvanlar koklaşa koklaşa anlaşabilir şey fotoğrafı bu.
Bence bu Türkler büyüktür, Ruslar fotoğrafı abi.
Yani ayıyı esaret altına alırsın da kurdu alamazsın bir şeyi var.
Yani aynen kurdu asla alamaz.
Ha.
Aa güzel yorum aynen.
Aa. Au!
Güzel yorum.
Güzel yorum.
Abi buraya bir Türk yapay montaj eklersin güzel.
Tabii canım. <laughs> Evet, burada çok önemli bir mesaj vardı. Ve e, ve tabii tabii çor, çorba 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 çek kenara, bir tarhana çorbası parası var bakayım.
Hop para geldi. Müşteri, sıradaki müşteri. <laughs> Gayişnikler. Çorba parası çıktı hemen. Nasıl sevinerek. Bir de muhtemelen B M W Mercedes falan gördü orada şimdi.
Tabii tabii tabii.
Polis hayatının sonuna kadar bale yapmış.
Gayişnik.
Gel.
Birini çevirmeye çalışıyor.
Şimdi elli tane şey sorar. Tabii canım.
Keriz. Ulan bizim polisler öyle değil ama bizim polis direkt çok ciddi çeviriyor anasını satayım.
Bizim polisimiz. Bizim polisimiz abi rüşvet almıyor ama. Bunlar biliyorsun bunlar yani çoğu rüşvet alıyor şimdi, doğruya
Doğru.
Evet.
doğru.
O değil de abi adam çadırı kurup trafik çevirmesi yapıyor.
<laughs> Bak adam adam bizim dikkat etmediğimiz şeylere Hasan nasıl dikkat
Arkadaki görmüyor musun abi çadırı?
Ben yola bakıyordum vallahi.
ediyor?
Halı mevzusuna döndü abi.
<laughs>
Oğlum.
Çok akros, akros.
Akros, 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 akros. Evet, evet.
Ondan abi.
Akrobu, akrobatik.
Akrobatik.
Akrobatik bir beyefendi.
Evet. Evet, çadırı kurmuş dediği, Hasan'ın dediği gibi.
Açı açı güzel bir açı yani.
Açıyı da güzel yakalamışlar. Sivri, sivri ayakkabılar da, sivri burun çok her an böyle pis dalacak bir şekilde bu şekilde olmuş.
Sivri burun ayakkabılar giymiş evet.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter mi?
Yeter.
Bizim beynimiz dondu vallahi yandı abi fotoğraflardan ya.
Sevgili dostlar, Yekaterinburg'da Yekaterinburg çetesiyle birlikte daha farklı, daha güzel içerikler istiyorsanız like tuşuna basın, altta yorumlara yazın. Bu arada tanıştırmadım herhalde ben sizi. Tanıştırdım mı lan?
Tanıştık abi.
Tanıştık.
Ne zaman tanıştık oğlum?
Aziz abi tanıştım ben.
Merhaba, ben Mehmet, ben Yunus Emre. İstiyorsanız alta yorumlara yazın. Bir dahaki haftada, bir dahaki diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın. Paka paka.
Paka paka.